Örgü Eğitimi kanalımdan dünyadaki tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Örgü Eğitimi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda iki şiş olarak yapmış olduğum o güzel ve farklı duran modelin yapımını sizlere anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı videomun alt kısmında yapabilir. Ayrıca paylaşımda bulunarak daha çok kişilere ulaşımını sağlayabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, gerçekten böyle bütün örgü çeşitlerinde, yani yeleklerden hırkalara varana kadar bütün örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model, bir çalışma arkadaşlar. Modelimi yaparken ben şöyle Kartopu'nun Melenge Wool isimli ipini kullanarak yaptım. Şişlerim ise 5 milimdi arkadaşlarım. 5 milim şişler kullandım. Benim elim biraz gevşek. Onu da belirtmek isterim. Evet, modelimiz 4 ve katları artı 3 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Şimdi size şöyle açık bir renk ile anlatmak istiyorum. Daha net, daha kolay anlaşılsın. Yeni başlayan arkadaşlarım da varsa onlar da rahatlıkla yapabilsinler diye. Evet, şimdi şu ipimiz hemen şu şekilde alıyorum. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Buradan alıyorum. Buradan alıyorum, ilmeklerimi topluyorum. Bilen arkadaşlarım bu kısmını geçebilir. 4 4 4 artı 3 şeklinde ilmek atıyoruz. Şimdi 12 tane toplamda 1 2 3 fazladan attım. 2 4 2 4 2 4 ve 3. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle arkayı çeviriyorum.
Kenar ilmeğini şu şekilde alarak örüyorum. Yanına gelen ilmeği şöyle yine düzden örüyorum. Sonra 3 tanesini ipimi öne alıyorum ve şu şekilde ipimiz bizim tarafımızda 2, 3. 3 tanesini bu şekilde örüyorum. Arada bir tanesini düzden örüyorum. Sonra tekrar 3 tane tersten örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane düzden örüyoruz. 3 tane tersten örüyoruz. 1, 2, 3. Bir tane tekrar düz örüp kenar ilmeğini ben genelde takıyorum arkadaşlarım şu şekilde. Sonra öne geçtik. Kenar ilmeğini yine şu şekilde giriş yapıp alarak örüyorum. Yanındaki ters olan ilmeğimi yine tersten bakın şöyle arkadaki yerinden giriş yapıp alıp örüyorum. Sonra bu 3 tane ilmeğim var arkadaşlarım. En sondakine geçiyorum. Şu şekilde alıyorum onu. Şöyle üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde. Sonra bir tane düzü örüyorum. Üzerine bir alıyorum. Kestiğimiz bir ilmeği arttırmış yapmış oluyoruz. Bir aldım üzerine ve diğerini de düzden örüyorum bu şekilde. Aradaki tersi hep aynı şekilde ters bir şekilde devam ettiriyoruz. Sonra yine bakın diğer üçe geçtim. Onu alıyorum. En sondakini şu şekilde yaparak atlatıp bunu düzden örüyorum. Üzerine bir aldım. Bunu da düzden örüyorum. Sonra aradaki tersi ilmeğimi ördüm. Yine üçlümün en sondakinden giriş yapıyorum. Şöyle atlattım. Bir tanesini ördüm. Üzerine bir aldım. Tekrar bir tane daha düz örüyorum ve yanındaki ters ilmeğimi örüyorum. Sonra da kenar ilmeğimi takıyorum. Evet, arka sırada yine aynı şekilde alıyorum. Bu şekilde düz olan ilmeğimi ördüm. Arada 3 ilmeğimi yine tersten örüyorum. Bir düz, 3 ters. Arkadaşlar şöyle 1, 2, 3. Düz olan ilmeğimi ördüm. Tekrar 3 tane tersi örüyorum. 1, 2, 3. Düzü örüyorum ve geçiyorum arka öne.
Şimdi önde de yine aynı şekilde hiçbir değişiklik yapmadan arkadaşlar şöyle aldık. Bunu tersten örüyorum. 1, 2, 3. Düzden ördüm. Sonra tekrar tersimi örüyorum. Yine 3 düz bir ters şeklinde bir sıra daha gidiş geliş yapıyoruz. 1, 2, 3 ve tersi ördük. Arkaya geçtim. Bu defa tam tersi. Yine 1 aldım, bu şekilde düzden ördüm. Sonra 3 tane ters örüyorum. Yani önün tam tersi olmuş oluyor. 1, 2, 3. Bir düz, 1, 2, 3. Ters, bir düz ve kenar ilmeğine geldik. Şimdi yine ilk başta yaptığımız gibi kenar ilmeğini ördüm. Ters olan ilmeğimi ördüm. Bu üçlünün sondakine bakın, şunu alıyorum, atıyorum bu şekilde ve bir tane düz ördüm, bir üzerine aldım, tekrar bir tane düz örerek devam ediyorum. Tersimi ördüm, diğer üçlüye geçtim, aynı şekilde atlatıyorum. Bir tane düz ördüm, üzerine bir aldım, bir tane düzü daha örüyorum ve tersten örüyorum. Bu şekilde de bu sırayı tamamlıyoruz. Şimdi burada arkadaşlarım arkaya geçtik. Buradan bunu yine bu şekilde düzden örüyorum kenardaki ilmeğimi. Bunu ise, bu kenardakini ise şöyle tersten alarak örüyorum. Aradaki arttırmış olduğum ilmeğimi düzden örüyorum. Sonra tekrar tersten örüyorum. Ve bir tane düzümü ördüm. Yani bir düz bir ters gibi olmuş oluyor. Şöyle bakın, tersi ördüm. Bu arttırmış olduğumuz ilmeğimiz, onu düzden örüyorum. Sonra tekrar tersten örüyorum. Bunu düzden örüyorum. Yani bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde alıp öne geçiyoruz. Evet. Şimdi önde de aynı şekilde arkaya geçiyoruz. Yine bir düz, ters, pardon, kenardaki yerim ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde devam ediyoruz.
Şimdi arkaya geçtim. Yine kenar ilmeğimi ördüm. Düz olan ilmeğimi normal örüyorum. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Ancak burada ördüğümüz tersi şu şekilde değil, şöyle lastik modunda olsun diye şu şekilde alıyorum. Yani ön tarafındaki yerden alıyorum. Düzü yine normal ördüm. Bunu geliyorum. Bakın az önce bu şekilde alıyorduk. Şimdi şöyle öndeki yerden alıp örüyoruz. Sonra devam ediyorum. Ters, düzü ördüm, terse geçtim. Yine aynı şekilde alıyorum bakın ve devam ediyorum. Bu işlem bakın şöyle lastik gibi görünmesini sağlıyor arkadaşlar. Evet, devam edelim şimdi. Arkada da öne geçtik. Önde aynı şekilde ters olan ilmeğimi tersten ördüm. Bu ilmeğimi düzden örüyorum. Aradakini tersten. Yani bu ön kısmında herhangi bir işlem yok. Şimdi tekrar aynı şekilde bakın şöyle alıyorum. Ters olan ilmeğimi sıra geldi. Onu bu şekilde alarak yaptım. Yine tersi aynı şekilde, düzü normal. Öne geçtim. Önde yine aynı şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Tersi alıyorum. Bu şekilde, düzü de bu şekilde örerek arkaya geçiyoruz. Bu yüksekliği dilediğiniz kadar yapabilirsiniz ama bu kadar yeterli. Şimdi şu yerime geldim. Ters olan, düz olan ilmeğimi kenardaki arka taraftayız arkadaşlarım şu anda. Normal bir şekilde ördüm düzü. Sonra öne alıyorum. 1, 2, 3. 3 tane tersten örüyorum. İlk başa geri dönmüş olduk. Bir tane düz ördüm. Sonra 3 tane 1, 2, 3 tane tersten örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 1, 2, 3 tane tersten ördüm. Bir düzümü ördüm ve Kenar ilmeğini takıyorum. Bakın şöyle bir görüntü elde ettik. Şimdi yine aynı şekilde kenarı ördüm. Ters olan ilmeğimi örüyorum. Bu üçlüme geldim. Üçlümün en sonundakini alıyorum ve öne şu şekilde aktarıyorum. Bir tanesini düz ördüm. Arttırımımı yaptım. Tekrar bir düz daha örüyorum. Aradaki tersi örüyorum. Diğer üçlüme geçtim. Aynı şekilde onu da atlatıyorum. Bir tane düzü ördüm. Üzerine bir aldım. Diğer düzümü de örüyorum. Sonra tersi örüyorum. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Evet, şimdi bir daha gidiş geliş yapıp normal bir şekilde bakın tersten 3 tane ters bir tane düz örerek devam ediyorum. Öne geçtim. Aynı şekilde burayı da devam ettiriyorum. 1 2 3 düz, bir ters. 1 2 3 düz, bir ters şeklinde bir gidiş geliş yapıyoruz. Şöyle arkayı da aynı şekilde 3 ters bir düz şeklinde devam ettiriyoruz. 1 2 3 düzü ördük. 1 2 3 tersi ördük. Bir düzü örüyoruz. 2 3 ve şimdi yine aldım. Kenardakini normal bir şekilde örüyorum. Üçlüye geldim. Yine atlatıyorum. Bir tane ördüm. Üzerine bir aldım. Bir tane daha düz örüyorum. Sonra ters olan ilmeğimi örüyorum. Diğer üçlüme geçtim. Onu da aynı şekilde bir aldım. Tekrar tersi örüyorum ve diğer üçlüye geçiyorum. Düz ördüm. Ters üzerine alıyorum. Tekrar düz örüyorum ve tersi alarak tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Evet, bir daha öne geçelim.
Evet, bundan sonra yine aynı bu şekilde yaptığımız gibi işlemi tekrarlayacağız arkadaşlarım ve böyle kat kat üzerine doğru bakın birinci şuraya kadar yapmış olduk. Aynı şekilde devam ettirerek modeli tamamlamış oluyoruz. Evet, umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgü Eğitimi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü model, teknik ve tasarımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.